Babatorik.
Herkese merhabalar. Almanya Bundesliga'da Dortmund evinde Hannover'i ağırlayacak. E, bu maça baktığımızda gerçi Dortmund'un geçtiğimiz haftada aldığı iki sıfırlık mağlubiyet gerçekten beni çok şaşırttı. E, ben o maçı rahat kazanacaklarını düşünüyordum. Ama gerçekten büyük bir sürpriz yaptı Mönchengladbach. Bu maça bakacak olursak da e, Dortmund'un ben Bayern Münih gibi, Bayern Münih maçında dediğim gibi bu maçta da sürpriz e, ya da önceki maçlardaki yaptığı hataları o maçta yapmayacaktır ve galip gelecektir diye düşünüyorum. Geçen yılki Dortmund'da birazcık e, eksikler olduğunu görüyorum. Çünkü geçen yılki kıyasla oynadıkları futbol biraz daha yavaş ya da acaba e, forvetlerin Lewandowski'nin Bayern Münih'e gideceği iddiaları mı onu bu kadar formsuz yaptı? Gerçekten soru işaretleri bırakıyor kafalarda. Ama bu maça baka- bu maça bakacak olursak ben Dortmund'un zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. O yüzden takipçilerimize maç sonucu biri öneriyorum.